Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Falcı Anne YouTube'da izleyebilirsiniz. Beni oradan takip edin, yorum yapın, geneldir ve topludur arkadaşlar YouTube'da Falcı Anne. Buradan eline bir şey almışsın maşallah. Sanki önünüz açıktır, böyle uçarsın. İki vade ile bir para bekliyorsun, elinize geçecek. Bir de bir bayan ağlıyor, sizi özlemiş, sizin sevdiğindir. Arkada bırakmışsın, siz başka bir şehire gitmişsiniz. Onu arkada bıraktığın için sanki siz de vicdan azabı çekiyorsun ama gene de mecbur çalışmaya gitmiş gibi görünüyorsun. Sizi özlüyor, size bakıyor, gözü yolunda. Yıldızların yükselecek, bu işi başaracaksınız ve yüzünüz gülecek. Üç parça para gene elinize düşüyor ve bir de sanki buradan istediğin gibi olmuyor. Biri ikinizi bir araya getirecek, bu neyse. Bir de sanki bir erkek iki kadın arasından kalmış görünüyor ve ikiniz yüz yüze görüşeceksiniz. Çok da elinizde meşale var, kutlama yaparsın. Bir kadın savaşa girmiş, sanki savaşıyor. Bir de bir erkek kendi kendine her şeyi çözmüş. Arkadaşlar video kesilsen kusuruma bakmayın, kendi kendine kesiyor. Bir de sanki bir gırdaba düşmüş bir erkektir. Çıkmaya çalışıyor. İşi rast gitmiyor. İki yakası bir ara yani gelmiyor. Dokuz vade ile çıkacak. Bir de bir bayan çok başarılı olacak. Çok kutlama olacak. Çok herkes onu birbirine gösterecek. İnanmayacak kadar, o kadar yani başarmış şeyler var.